Merhaba arkadaşlar, bugün dolma yapacağım. Dolmamın içini böyle hazırladım. Yaprağım zaten salamur değildi. Dolaba koyduğum yapraktı. Bu şekilde. Biraz üzerine tuz attım. Tuz az olmuş da. Üzerine tekrar acısı az oldu diye karabiber, pul biber, nane bunları attım arkadaşlar. Tekrar şimdi karıştırıp işleme devam. Burada yapraklarım dolaptaydı, çıkarttım. Bu tuzlu değil. Öyle haşlayıp poşetlere koyduğum yapraklarım. Burada sardıklarım. Sarmaya devam edeceğim arkadaşlar. Bu şekilde sarmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Küçüklerini de elimde sarıyorum. Şu şekilde. Elimde daha kolay sarıyorum. Büyükler elimde olmuyor. Ya böleceğim ya da böyle küçük küçük, büyük veya küçük saracağım. Bunlar küçük olanlar. Küçücük.
Yapraklar güzel ama çok damarlı. Yaprakların yumuşaklığı güzel ama çok damarlı. Biraz sardığımı pişireceğim yemek için. Gerisini dolaba koyacağım. Sarmaya halen devam ediyorum. Tencerem dolmasına az kaldı. Bunu akşama pişireceğim. Gerisini dolaba saracağım.
Arkadaşlar, sarmamı ocağa koydum. Yağını, suyunu, limonunu koydum. Şimdi pişmeye bıraktım. Buraya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hoşça kalın.